Kayıt.
Efendim Kozağacı şenliklerine gideceğiz. Geleneksel Kozağacı yayla şenliklerine gideceğiz. Köyümüzde bayağı bir dolaştık. Şimdi şenliğin yapıldığı yaylaya doğru gidiyoruz. Siz de bizle beraber gelir misiniz? Hadi bakalım. Efendim merhabalar.
Merhabalar. Hoş geldiniz köyümüze.
Hoş bulduk. Kimle müşerref olduk?
Ben Kozağaçlılar Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Osman ÖZKAN.
Sizi de tanıyalım.
Ben Hüseyin Şimşek, burada misafirim. Sergün Güneş Enerjileri Türkiye Genel Satış Koordinatörü.
Oo, reklamı da hemen araya yapıştırıyoruz yani.
<laughs> Ben buralı değilim.
Siz buralı mısınız? Ama reklamı hemen yapıştırdı. Telif hakkını sen al muhtarım.
Sağ olun başkanım.
Efendim,
Kozağaç Kasabası Belen Mahalle Muhtarı Osman Alçatay. Ayrıca Yayla Şenlikleri Tertip Komitesi Başkanıyım.
Eyvallah. Sayın muhtarlarım, ikiniz de muhtarsınız şimdi. Burası belediye değil mi?
Evet efendim. Belediye.
Belde belediyesi olarak.
Belde belediyesi olarak geçiyor. Çavdır ilçesine bağlıdır.
Şu an belediye başkanımız da burada mı?
Şu anda belediye başkanımız yok.
Olsun, biz sizle görüşelim.
Evet.
Bu sene kaçıncısı oluyor şenliğin?
15. şenliğimiz.
15. Bayağı eskiye dayanıyor o zaman.
Çok eskiye dayanıyor. 2 yıldır muhtarlarımızla birlikte yapmaya çalışıyoruz.
Gayet güzel.
Köyümüzün gelenek ve göreneklerini, kültürümüzü yaşatmaya çalışıyoruz.
Harika.
Hep birlikte,
Neler var şenliğin içinde? Muhtarım?
Efendim, şenliğimizi 2 gün olarak tertiplemiş oluyoruz. Cumartesi birinci günü doğa yürüyüşü, Koçaş Dağı doğa yürüyüşü. Akabinde akşam köy meydanında geleneklerimizden olan keşkek pişirmesi ve ikramı. Bunun akabinde yine köyümüzde akşam eğlence olarak maşala, Köy orta oyunlarını sergileyeceğimiz ve yine mahalle sanatçılarımızın sahne alacağı bir eğlence şeklinde geçiyor.
Maşala. İkinci gün mü olacak maşala? Bugün.
Yok, birinci akşamı, Cumartesi akşamı.
Birinci akşam maşala. Köyün içinde olacak herhalde.
Evet, köy meydanında olacak. İkinci günü köyümüzün yaylası Çukuryurt mevkiinde şenlik orada tertiplenecek.
Evet.
Yine Türkiye'nin dört bir yerinden çok sayıda köylülerimiz ve misafirlerimiz katılacaklardır.
Misafirler. Maşallah, maşallah.
Orada da yine çok sayıda mülki amirlerimiz, belediye başkanlarımız, çevre köy muhtarlarımızın katılacağı kalabalık bir topluluğa hitap edeceğiz. Burada yine mahalle sanatçılarımız, bizim kültürümüz olan Kozağaç Curası'nın tanıtımı, evet bunun icra örneklerini yine ikinci gün hem burada bugünkü var tabii ki imalatını da yapan var.
Harika. Cura. Burada mı yapılıyor? Yani curayı burada yapan var mı? Öyle mi?
Bu bizim kültürümüzdür. Çok yıllar öncesine dayanan bir geçmiştir.
Bu üç telli, üç telliden mi oluyor?
Esas Kozağaç Curası iki tellidir.
İki telli mi? Ha, ben
İki tellidir. Üç telli bağlama olarak geçer.
onu ilk defa duyuyorum muhtarım.
Evet, burada bunu yaşatan ustalarımız var. Biz sizi onlara götüreceğiz, tanıştıracağız.
Görüşelim onlarla da, seviniriz. Yani beldemizin bütün kültürünü tanıtalım, gösterelim.
Evet efendim, biz dernek olarak, muhtarlarımız olarak kültürümüzü yaşatmaya büyük özen gösteriyoruz.
Bir usta bir ağabeyimiz var burada.
Osman Çiçek.
O da Osman Çiçek. Değil mi abicim?
Teşekkür ederim. Evet efendim.
Şuraya yapmaya devam mı Osman abi?
Vallahi iyi kötü bir şeyler yapıyoruz. Şeyde Kınık'ta duruyorum ben.
Kırıkta duruyor.
Köyümüzün, bu atalarımızın, dedelerimizin curaları kayıp oluyor. Kayıp olmakta.
Usta kalmadı değil mi artık fazla?
Usta zaten yok. Çalan da azaldı. Şöyle bir ben yaşım 62-63 bir hesap ediyorsun. 80-90 tane bu curayı çalan varmış köyde. Yani benim, evet, benim aklımın
Burada.
Bize gelen rivayetler şöyle Başkan Bey.
erdiği. Ha.
Eskiden eğlenceler köy odasında yapılırmış. Bilirsiniz köy odalarını.
Biliyorum ya, bir köy odası. Bizim annemin köyünde de var o da.
Şimdi köy odasında toplanılır.
Orada toplanır.
Bir tane cura baştan başlar, çalarak en sona kadar dolaşır. Bu derece yüksek.
Ha, cura dolaşıyor, bir tane cura.
Evet, bir tane cura herkes çalarak dolaşır.
Ama cura topluluğu olmuyor mu peki mesela?
Yok, çalan çok olduğu için önceden sırayla çalan geçerdi.
Sırayla. Herkes çalıp söylüyor yani.
Herkes çalıp söylüyormuş önceden.
Peki Osman amcam sen çalıp söylüyor mu?
Ben ayar yapıncaya kadar yani.
<laughs>
Curayı imalat edinceye kadar çalıyorum. Öbür türlü böyle bırakıyorum bundan sonra.
Ondan sonra bırakıyorsun.
Çalan arkadaşlara veriyor.
Sen çalıyorsundur, çalıyorsundur.
Onlar eksik kalanları tamamlıyorlar. Eksikleri bize söyler. Biz onları derken yardımlaşma curayı.
Şimdi Kozağaç'a göre bir şey değil mi bu? Yani iki telli dedi muhtarım.
Şimdi efendim olay şu.
Biraz farklı bir cura değil mi bu?
Evet. Farklı şu. Şimdi cura dediğin zaman 6 telli curalar var.
Evet.
Notalı.
Evet.
22 perdeli.
Evet.
Bu bizim curamız ne?
Bizim bildiğimiz bağlama düzeni gibi.
Bağlama düzeni. Bizim curamız 4 telli.
Özelliği orada bir ayrılıyor.
4 telli mi?
Dört telli.
Bir de iki telli dedi muhtarım.
Hayır.
Şimdi o iki telli geçer gitar içinde.
Ha, öyle mi geçer?
Şimdi iki telli değiller de.
Şimdi iki alda, iki altta, iki üstte.
Ha, o şekilde.
Aynı sesi verir hepsi.
Anladım, anladım.
Türkiye Cumhuriyeti'nde, dünyada koz ağacından üretilmiş bu dört telli.
Peki bu cürayı görebilecek miyiz?
Üçü aynı ses.
Gösterir.
Arabada var, biriniz alın getirin de.
Biri arabadan getirsin bir de ama Osman amca.
Bak bu çocuğa çaldıralım bunu.
Bak o çalsın.
Oo, bizim ay bak şeyde.
Bu çocuk çalar işte. Hadi al gel.
Al gel kardeşim.
Benzin deposunun yanında curayı getirin.
Gönlümüz şen olsun koz ağacında.
Var 4-5 tane curada.
Çalan kişiyi de bulduk.
O mu çalıyor? Maşallah.
Hepsini de al gel, hepsini de al gel.
Getir evladım, getir, getir curaları.
Şu şeyi cümleyi tamamlayalım.
Tamam.
Şimdi bizim curamız 4 telli 11 perdeli.
11 perde.
Evet. Şimdi burada ayrılıyor olay. Öbür cura 22 perdeli 6 telli. Bizimki 4 telli 11 perde.
Neden böyle bir şey? Ara sesler mi yok?
Şimdi hem bunun adı da karacura.
Karacura.
Kapkara karacura bu kara düzene.
Koz ağaç karacurası.
Evet, kara düzene çalınan cura ama bütün aşağı yukarı türkülere, notalara giren bir cura yani. Nereden girdiğini bilemezsin yani.
Allah Allah.
Çaldığı zaman bütün koroya girer. Bu cura özelliği bu. İşte bunu kaybetmemek için ben bunu kendime adadım. Benim anam tarafım, babam taraflarım, köylülerim, bütün bu curayı çalan kişiler. Bunu geriden baka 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 kırarkana, yaparkana, oyarkana bir keserim, bir bışkın, bir oy gidemirim. Geri yanında zımparam. Bunları üretmeye çalıştım. İşte çalan arkadaşlara veriyoruz.
Başkan Bey tamamen el emeği.
Bir hani
Yani
Ağacı ne?
ağacı dut. Bu şöyle göstereyim ben size. Burası dut. Ben bunu elimle oyuyorum. Bir çekiç, bir oygu demiri elimle.
Elinle oyuyorsun.
Bu yüzeyleri işte zımparayla sürte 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 boruları yapıştırma.
tamamen el emeği.
Gördüğün gibi yani bir fabrikasyon olayı yok.
Geçenlerde ben bir şeyde gördüm. Nerede? Gölhisar'da gördüm. Bir abimiz var. Bunları demirden mi? Böyle bir şeyle yapmış.
Var. Onu geçmişte naylon yoktu.
Ha, o zaman öyle bağlıyorlar değil mi?
Misine yoktu. Misine yoktu. Bunu telden bağlamışlar. Bakır telden.
Şimdi bunu sesle duyuracak mıyız?
Şimdi bunun sesini gel yanıma.
Serkan gel.
İsmi ne?
Bu güzel. Bu Sercan Akyürek. İşte bunlar bizim böyle ben bu gençlerin adına bu cıraları imal ediyorum, yapıyorum.
Sercan Akyürek. Sercan, sen ne iş yapıyorsun normalde?
Ben şoförlük yapıyorum.
Şunu çal.
Şoförlük yapıyorsun ama cüreti elden bırakmadın diyorsun yani.
Şimdi bizi çalanlar böyle oturan arkasında vardı.
Öyle mi?
Kamyonun arkasında devamlı vardı.
Kamyonda var mı?
Var.
Yolda çalıyorsun yani.
Yoldaki boşluğumuzu değerlendiriyoruz.
Hava esti miydi?
Söylüyorsun da.
Söylüyoruz.
Hadi bakalım.
Ama kendim söylüyorum. Yalnız olursam.
Buranın türküsü var mı? Buranın türküsünü okuyalım varsa.
Söyler, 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 söyler.
Söyle söyle.
Hadi bakalım.
Söyler, söyler.
Söyleyemem. Allah heyecanlandı galiba.
Söyle.
Söyle söyle, bir şey olmaz. Beraber söyleyelim ya. Söyle hadi.
Bilir, bilir, bilir. Bilir değil galiba.
Hadi bakalım.
Bir parça söyle.
Bir alkış istiyorum, bir alkış. Serkan'a bir alkış istiyorum. Heh, ondan sonra okuyacak.
Kayıt.
Yaşa başkanım yaşa. Abim de çalıyor ha.
Keşkeklerimiz geldi. Şimdi hep beraber tadına bakacağız. Ama ilk önce bakmadan önce şöyle bir göstereyim. Bakın ne kadar güzel gözüküyor. Ustamın ellerine sağlık. Bakalım tadı tuzu yerinde mi?
Evet.
Başkanım hep beraber hazır mıyız?
Tabii ki.
Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Mükemmel olmuş ya. Vallahi bak.
Gönlümü kaybettim, arar dururum. Bir umudum sende, çoban yıldızı. Geceyi gündüze sorar dururum. Bir umudum sende, çoban yıldızı. Çoban yıldızı, çoban yıldızı, çoban yıldızı. Yeni yarlara kaçalım, kaçalım, kaçalım. Adam gel yarim dağda, gel geç bizim o yolda. Sen aşıksın ben yarım, annen bilmiyor dağda. Bahçe kıratında yarim de gel. Dayan değil kıratında ayarim de gel.
Bir defa ayaklarımı denkleştir de orada duralım bakalım bir.
Değiştireceğiz baba durum.
Tamam oğlum, hadi bakalım. Oğlum sağ ayağımı da öne götür.
Tamam baba.
Oğlum Hıdır, sol ayağımı da götür.
Tamam baba, onu da götüren. İyi mi öyle?
Tamam sağ ol oğlum. Bu köyün muhtarı varmış bir muhtarı. Nerelerde bu ya?
Baba muhtar geldi.
Ya muhtar, biz ta uzaklardan geliyoruz. 800-900 kilometre uzak yollardan. Bu köyde okumamış çocuklar varmış. Bir teller çıkart da biz bunları okutmaya geldik. Hadi muhtarım, sana zahmet.
Doğru söylüyorsunuz hocam. Bu köyde bayağı okumayan, okuma yazma bilmeyen çocuklar var. Hocaya söyleyelim, anons yapsın. Tellalı çağırın, tellalı.
Buyur Bekçi emmi. Buyur muhtar emmi.
Köyde okumayan öğrencilere anons ediver. Hoca efendi ders verecek.
Tamam muhtar emmi. Köylüler! Duyduk duymadık demeyin. Köyümüze uzaktan yoldan hoca gelmiş. Köyde ne kadar okumadık çocuk varsa köy meydanına bekliyor. Hepsini okutacakmış. Köylüler! Duyduk duymadık demeyin. Köyümüzün meydanına hoca gelmiş. Köyümüzde ne kadar okumadık cahil hoca varsa köyümüzün meydanına toplanacaktır. Herkesi bekliyoruz.
Evet çocuklar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet.
Verecek bayram.
Senin adın ne oğlum?
Mete Erden.
Senin adın ne evladım?
Meydullah.
İyi. Senin adın ne oğlum?
Yola duran.
Güzel. Şimdi senin derdin, tamam mı? Söylüyorum, tamam, unutma. Çek deveci develeri engine, engine canım. Anladın mı?
Anladım hocam.
Tamam. Evet, senin dersin. Çemberimde gül oya, gülmedim doya doya. Senin dersin o.
Tamam hocam.
Anladın mı? Tamam. Senin dersin. Kaydırıp bak Cemile, nasıl nasıl edelim de biz bu işi. Hadi bakalım ezberlen gelin, soracağım size. Evet, ezberledin mi? Söyle bakalım.
Unuttum hocam ya.
Senden bir iş çıkmaz zaten belli.
Çemberimde gül oya, gülmedim doya doya.
Tamam tamam lay tamam olmamış. Seninki de olmamış. Sen söyle.
Kaydırıp bak Cemal'ım.
Tamam, seninki zaten hiç olmamış. Hadi bir daha çalışın gelin bakalım. Öğrendin mi? Söyle bakalım.
Alacak mı, verecek mi bilmem kardeş bilmedim. Gelip gittim hesabını gör.
Hayır olmamış, tamam geç. Ver.
Sarıda yaylamda seni yaylayamadım alabahar.
Tamam, olmamış, olmamış. Bırak, tamam. Öğrenememişsin sen bunu. Sen söyle.
Yayla yollarında. Neydi o?
Sana hani Denizli'nin horozları vardı ya diyen o ne gibi olmuşum.
Ne deniyordun ha?
Tamam oğlum, bırak elleme sen. Ver bakalım, arkadaşın öğrenmiştir.
Kaynanayı ne yapmalı? Kaynar kazana atmalı.
Oğlum bu arkadaşınki biraz olmuş. Bu arkadaşına bir icazet verelim. Kalkın bakalım.
Şimdi babacığım, bunlar iyi olmuş. Bunun takkesini değiştirelim. Bizim takkeyi ona verelim.
Doğru söylüyorsun. Bu arkadaşınki olmuş. Hadi bakalım takkelerini değiştir.
Tamam babacığım.
Hıdır, şimdi bu arkadaşınki olmuş. Benim takkemi ona götür. Hadi oğlum bakalım.
Tamam babacığım.
Aa, şimdi oldu.
Tamam babacığım, onu da verdim.
Oğlum şimdi bak, bu şapkanın içinde bir sürpriz var. Bu arkadaş çok güzel yaptı, kendini geliştirmiş. Oğlum Hıdır, kepi ters çevir. Hadi bakalım.
Tamam babacığım.
Evet aslanım.
Şafak sıktı yine, sunam uyanmaz. Hasret çeken gönül nerede dayanmaz. Şafak sıktı yine, sunam uyanmaz. Hasret çeken gönül nerede dayanmaz. Çağırırım sunam, sesin duyulmaz. Uyan sunam uyan uyan, derin uykumda. Çektiğim gönül elinden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halimden. Uyan sunam, derin uykumda. Çektiğim gönül elinden, usandım Gurbet elinden, hiç kimse bilmez halimden. Uyan sunam derin uykumdan. Bunca diyar gezdim gözlerin için, niye küstün bana el sözü için? Bunca diyar gezdim gözlerin için, niye küstün bana el sözü için? Dilerim Mevlam'dan sızlasın için. Uyan sunam uyan uyan derin uykundan. Çektiğim gönül elinden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halimden. Uyan sunam derin uykundan. Çektiğim gönül dilinden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halimden. Uyan sunam derin uykumda. Akan gözyaşını kurup diyorlar, coşu deli gönlün durup diyorlar. Unut artık onu, unut diyorlar. Söylesene, söyle inanayım da. Söylesene, söyle inanayım da. Hayır, hayat nedir yapmışım, sanıyormuşum. Adını duydukça ağlıyormuşum. Deli diyorlarmış benim halime. Gelmişine geçmişine sayıyormuşum.
Gelmişine geçmişine sayıyor boşa. Gönlüme dikilir mezar taşına, bekleme yazdırdım boşu boşuna. Sevmemiş diyorlar Allah aşkına. Söylesene söyle inanayım ben. Söylesene söyle inanayım ben. Haydi hayat. Haydi ismek üzere. Çok teşekkürler. Harmanlara savrulur. Savrulur da dört bir yana devrilir. Cezayir'im aslan Cezayir.